Merhaba arkadaş. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber One Night at Flumpy's oynayacağız. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Flumpty's mi, Flumpy's mi? Neyse. yüz abone olduğumuz için çok teşekkür ederim. Daha fazla içerik gelmesi için video like atmayı, babaanneniz beğen, babaanneniz neyse gelecek. Bir geceymiş bu oyun, sadece altı yaz kadar. Bismillah. Jumpscare attım. İnşallah sesi çıkmıştır yani. Bu oyunun hikayesini de bilmiyorum.
Are you pooping?
İlk defa bir oyunun hikayesi olmadan giriyorum. Klasik FNAF bir işte. Ama biraz da mesela şu palyaçoyu gördüm. Onu ne yapacağımı bilmiyorum. Tahminen de şuradaki tuvaletteki eleman Foxy gibi.
Are you pooping?
Aşk baş ne dedim ben? Neyse. Bunu da biliyorum. Bu ne? Yani öyle. Öyle. Burada değil. Burada da değil. Burada mı? Yerine geri gelmiş ama hiç gelmedi. Şu ana kadar iyi gidiyoruz. Da bir şey olmadı zaten. Bu adam neden sigma duruyor? Çok sigma bir bu. Ana. Bismillah. Tamam. Böyle hiç iki D bir FNAF oyunu çıkmamıştı. Bu oyun güzel bence o yüzden. Böyle tasarımları falan iyi yani. De şu dikdörtgen kafa nerede? Ha, burada karşılaştılar.
Allah. Geldi yumurta adam. Yumurta yesin. Tamam. Hadi. Güzel. Bu niye böyle bir gelince korkutucu oluyor sadece? Lan. Hadi git. Git hadi. Heh. Burada. Bismillah ya. Oğlum çok zor bu arada ya. Bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Tahminen şuradan gelen paylaşıcı şey yapacağım. Burnuna tıklayacağım. Allah Allah, gitsene. Heh, gitti. Şerefsiz. Geliyor bu F NAF, normal F NAF oyunlarından daha çok geliyor. Daha çok geliyor. Hem bu ikisi bunda. Evet, Foxy'ymiş o. Çok az kalmıştı. Çok az kalmıştı. Oha. Cactus ne oluyor? Açık az.
Saat dörde kadar gidersem iyi olur. Bir şekilde saat dörde kadar gidek yani oğlum, onu da yapak. Üf bebeğim taş. Taş taş Leyla. Ah. Well well well. Lan. Aga be, yalnız kaldı eleman. Allah. Ne ara girdik? Allah Allah. He, şuradan gelmesi gerek de çok yakın zaten, hemen gelir. Evet geldi. Kapıyı kapadım. Açtım, kapadım. Babaannenin ya. Ne diyor oğlum, ben bunu almam. Sayfa kırk altına kar. Bu niye şu an bu kadar üzgün duruyor ki? Ha, şey diyecektim, çizimler Adventure Time'a benziyor. Çok andırıyor. What you know about Bu niye buraya geldi? Değişik, çok değişik hareket ediyorlar yani ya. Bay bay ezik. Bu niye gitmiyor? Ha, gitti. Bu burada. Bu oturuyor. Ay, çok gerici bu arada oyun. Harbi şakası gerici. Burada niye böyle duruyor ki bu Sigma? Sigma, Sigma boy, Sigma boy.
Bu oyun bir de zormuş ya. Hani F N A F beş gecesi gibi, tek gece ama F N A F beş gecesi gibi. Aman. Saat üç olmak üzere. İki kere geldim bu sefer. Öncekileri telafi etmeye çalışıyorum. E, açılmadı bura. Niye açılmadı bu sefer? Şuralara tıklayayım. Belki açılır. Açıldı. Saat dört olsun. Sonra videoyu kapatacağım abi vallahi. Hadi. Tamam hadi. Peki yumurta çocuk nerede? Orada. Bu ne lan?
Saat dört oldu. Bunu ne yapacağım? Buna tıklanmıyor. Bir şey olmuyor. Palyaçoya ne yapmam gerekiyor? Şimdi ne söylüyorum, kesin kaybedeceğim de. Şu palyaçoya ne yapacağımı yazarsanız çok sevinirim. Belki bilen vardır bu oyunu diye sordum. Allah kahretsin, çok iyi gidiyordum. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Beğenip like atmayı, abone olmayı, tövbe estağfurullah. Ve bildirimleri açıp I B A N atmayı falan filan işte unutmayın arkadaşlar. Oyun bayağı iyiymiş ama yorumlara şey o palyaçoya ne yapmam gerektiğini yazarsanız çok sevinirim. Hoşçakalın.